Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed. Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough. We're all adequate graduates, heart full of calluses, but we know calculus. Damn, ain't that fabulous? Can't wait to apply all those mathematicus. But we can't get a job that pays us enough. I'm about to pop off. Fuck you, you're lost. We all know that we never really want a boss. So I'ma do what I want to, something I can't undo. Yeah, I'ma do what I want to, something I can't undo. I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? I'm taking
Sevgili dostlar, merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz yayına. Kaç dakikaya başlayacağız arkadaşlar. Yayını beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Aynı zamanda sorularınızı da yazabilirsiniz. Bakarız sorularınıza da. Nasılsınız, iyi misiniz sevgili dostlar bu arada? Keyifler nasıl?
Yeni katılanlar da hoş geldi. Arkadaşlar şimdiden bilmeyenler için uyarabileyim. Özellikle yayının başlarında yayın kesilebiliyor. Bu benimle alakalı bir durum değil. YouTube'la alakalı bir durum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yayını kapattığımızdan dolayı değil. Sayfayı yeniler ya da geçmişten tekrardan yayına katılırsanız yayına devam edersiniz. Lütfen bu şekilde yayın bitti, kesildi gibi durumlarda yayından çıkmayın arkadaşlar. Yayın devam ediyor. Ben zaten yayını kapatırken bildiriyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Onun dışında dediğim gibi genel manada böyle kesilmeler şeyden dolayı oluyor. YouTube'dan dolayı oluyor. O da arkadaşlar içerik üreticilerine, yani bizlere bir mail yollandı bugün. Bununla alakalı şöyle bir şey söyleyebilirim. Belirli şeyler üzerinde, işte bu reklam durumları üzerinde mi ne, kabaca bahsedeyim, çok uzun bir mail. Belirli başlı çalışmaları varmış YouTube'un. Biz de bunu da bilgilendirdiler. Dolayısıyla o yüzden bu tarz kesilmeler yaşanıyordur diye düşünmekteyim. Durum bu şekilde arkadaşlar. Bilginiz olsun. Mesela az önce bende kesildi sevgili dostlar yayın. Ama benimle alakalı bir durum değil. Bakın yayın burada devam ediyor gördüğünüz gibi. Bakın biz burada canlıya alayım şunu. Bakın yayın devam ediyor ve 4-5 dakikadır yayın açık gözüküyor. Fakat bende şu an yaklaşık olarak 23 saniyedir yayın var gibi gözüküyor. Bunun benimle alakası yok arkadaşlar maalesef. Evet arkadaşlar, ufaktan piyasa analiziyle başlayalım isterseniz. Yaklaşık olarak arkadaşlar Bitcoin tarafına baktığımız zaman Bitcoin tarafında daha önce gösterdiğimiz destek noktasına kadar hemen hemen bir hareket geldi. Ve buranın üstüne tekrardan çıktı arkadaşlar. Bakın kapanışı üstünde yaptı. Ve bununla birlikte tekrardan arkadaşlar ki bir 25.800 denemesiyle birlikte fake hareket yaptı. Nasılsınız sevgili dostlar? Yayına yeni katılanlar da hoş geldi. Yayını beğenirseniz sevinirim. Sorularınız varsa da yazın arkadaşlar.
Yani bir düşüş ve yükseliş hareketi oldu. Şimdi sevgili dostlar, burada ben size hatırlarsanız bunu gerçi USDT dominasyon üzerinden gösterelim, daha güzel olur. Şimdi sevgili dostlar, 25.800 çok önemli bir direnç. Bunun üstüne bir hareket geldi ve satış baskısıyla karşılaştı. Gördüğünüz gibi önümüzdeki süreçlerde biz düşüşlerin devamını istemiyorsak bir an önce 25.800'lerin üzerine oturmamız lazım arkadaşlar. 25.800'lerin altında kaldığımız her an satış baskısı artar ve her an buranın biraz daha destek konumunda gözükmediğini varsayarız. Yani çünkü ikinci, üçüncü denemesi bu. Artık buralardaki alış emirleri çalıştığı için yani belki önümüzdeki bir denemeyi daha kaldırır ama daha sonrasında arkadaşlar biz aşağı yönlü daha fena sarkmalar görebiliriz. Bu yüzden yükselişlerin devamı için takip edilmesi gereken nokta yaklaşık olarak 25.800'ler arkadaşlar. Durum bu şekilde. Bitcoin tarafında dikkat etmemiz gereken şey bu. Kısa vadede tabii ki. Ethereum tarafına bakacak olursak arkadaşlar, Ethereum tarafında da hadi be. Bakın bizim aşağı kanalımıza hemen hemen bakın şu ara destek bölgesine kadar, hatta diyelim 1610'lara kadar bir hareket geldi. Yayına yeni katılanlar da hoş geldi. Yayını beğenirseniz sevinirim. Sorularınız da varsa yazın. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Piyasada bu düşüşü yükselişi değerlendirebildiniz mi? Buraların altı fena arkadaşlar. 1600 dolarlar son kale. Çünkü burası biliyorsunuz ki günlük bazda bizim çok uzun zamandır gelen bir kanalımız. Buranın kırılmasını katiyen aşağı yönlü istemeyiz arkadaşlar. Bugün neden ya böyle TradingView'da bir yavaşlık var? Gündüz de vardı. Yani benim internetimden mi kaynaklanıyor, neyden kaynaklanıyor hiç bilmiyorum ama gündüz de vardı böyle bir şey. Geliyor kendine, geldi. Şimdi arkadaşlar kanalı gösterelim. Kanal bu. Özellikle ve özellikle bakın 1600 dolarların altına bir sarkma olursa bunun altında 2 gün kapatmamamız lazım. 2 gün kapatırsak eğer üst üste negatif mum kanal kırılımı olur ve bu hiç iyi olmaz arkadaşlar. Yani en yakın net destek noktası 1370'ler, 1360, 1370'ler. Kısa da arada mutlaka destek var ama net olarak ciddi bir rakam 1370'ler arkadaşlar.
Buraya dikkat edin sevgili dostlar. Bu arada sorularınız falan da varsa yazın sevgili dostlar. Chat dönsün ki yayın ön plana çıksın arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Hem de sorularınızı cevaplamış oluruz bu sayede. Şimdi bizim baş belamız olan bir başka pariteye bakacak olursak o da biliyorsunuz ki dolar endeksi arkadaşlar. Şimdi dolar endeksine sevgili dostlar bizim dedik ki 103.50'leri kırmamamız lazım. Eğer buraların üstüne çıkarsak 105.12'ler hedeftir. Buraları geçilmemesi lazım arkadaşlar. Artık son kalemiz burası. Maalesef burası kritik seviye arkadaşlar. Büyük bir trend kırıldı çünkü gördüğünüz gibi. Bu yüzden arkadaşlar dikkatli olmakta fayda var. XAU BTC grafiğine bakacak olursak arkadaşlar, XAU BTC grafiği üstünden size bir imbalance mumu anlatmıştım ben. Biliyor musunuz değil mi imbalance mumu? Hatta 3 dakikalıkta daha güzel gözükür. Bir imbalance mumu, daha doğrusu imbalance boşluğunu oluşturan mum tarzında bir şey anlatmıştım dünkü yayında. Price Action konusu adı altında. Bilmiyorum dünkü yayında olanlar var mı aramızda, bilemiyorum. Fakat burada mesela grupta da yazdığım gibi dünkü yayında olanlar veya imbalansı bilenler güzel bir değerlendirme yapmıştır arkadaşlar. Bakın boşluğa geliyoruz çünkü bu grafik çok önemli bizim için. USDT dominasyonda da aynı şeyi göstereceğim. Böyle iki tane üç tane gördüğünüz gibi çakılan mum var diyelim, tamam mı? Buradan sonra ne yapıyorsunuz? Bir yeşil mum kapatmasını bekliyorsunuz mutlaka. Bu yeşil mum geldi mi? Geldi arkadaşlar. Sonra ne yapıyorsunuz? Sonra şunu yapıyorsunuz sevgili dostlar. Bakın bu kırmızı mumun bir önceki mumun dip noktasından, yani yeşil mumun daha doğrusu alt iğnesinden hemen hemen aşağıdaki mumun üst iğnesine kadar bir çizik çekiyorsunuz ve buraya imbalance boşluğu diyorsunuz ve bura bizim için dolması gereken bir alan haline geliyor. Biz 3 dakikalıkta baktığımız için aleykümselam dostum. Hoş geldiniz yayına arkadaşlar. Şimdi bunu çizdik, sonra ne yapıyoruz? Biz 3 dakikalıkta baktığımız için daha aşağı bir grafiğe gidiyoruz. Yani 1 dakikalık grafiğe gidiyoruz ve dönüş sinyali arıyoruz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da pozitif uyuşmazlık yakalıyoruz. Bakın şu bölgede pozitif uyuşmazlık var. Ve burada bir dönüş sinyali demektir. Bununla birlikte biz diyoruz ki imbalansın en az orta bölgesine kadar bir dolum gerçekleşir. Ve bununla birlikte biliyorsunuz XAU BTC yükseldikçe Bitcoin geri çekilmeye mahkumdur genel manada arkadaşlar.
Dolayısıyla burada da short işlemlerini değerlendirebilirsiniz diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu yüzden teknik analiz çok önemlidir sevgili dostlar. Mesela burada da Bitcoin dominasyonu değil de USDT dominasyonuna bakalım. Bakın arkadaşlar, burada çok daha net anlayacaksınız imbalance boşluğunun ne olduğunu. Şimdi sevgili dostlar bakın ne dedik? Böyle büyük iki tane üç tane kırmızı mumun ardından biz bir önceki yeşil muma bakın. Burada ne bir önceki yeşil mum şu. Yani bir önceki ters mum. Bunun alt noktasından, yani kabaca şuradan, tamam mı? Bir sonraki yeşilin üst mumu, yani üst çizgisine kadar. Ben şu an tam stabil çizmiyorum ama bunu mutlaka böyle iğneye dokundurun arkadaşlar. Her ikisine de. Ve bunu çektik, şu şekilde uzattık. Ve biz dedik ki imbalance boşluğu, biz şuralardayız bu arada daha. Şu yeşil mum kapandıktan sonra hemen bunu yapıyoruz arkadaşlar. Böyle bir düşüş gördük. Çat çekiyoruz bu olayı. Tamam. Ve daha sonra baktığımız parite, atıyorum şu an 3 dakikalık, 1 dakikalık grafiğe gidip bir dönüş sinyali arıyoruz. 5 dakikalıksa 3 dakikalığa 1 dakikalığa gidiyoruz. Mesela bakın burada bir dönüş sinyali varmış. Nedir? Yine burada da bakın arkadaşlar bir dolum var, gördünüz mü RSI'de? Yani bir dönüş sinyali aradık. Ve biz bulduk bu dönüş sinyalini de. Bununla birlikte ne yapıyoruz hocam? Hemen imbalance'ın dolacağını biliyoruz. Ve burada gelip Bitcoin'i shortluyoruz arkadaşlar. Neden? USDT dominasyon yükseldi mi Bitcoin düşer biliyorsunuz. Ha burada da bir dakikalıkta da şöyle bir şey göstereyim. Bakın arkadaşlar şuraya bir gap boşluğu atmış. Yaklaşık olarak gap boşluğunu 8.20'lere kadar çıkarmış. Dolayısıyla burada biz şu an kısmi bir düşüş görsek de, yani piyasada kısmi bir tepki hareketi görsek de Bitcoin yine 25.800 dolarlardan tekrardan red yiyebilir arkadaşlar. Dikkat etmekte fayda var. Buradaki gap'in dolması lazım çünkü sevgili dostlar. Bak şurada gösterdiğim bir gap var. Yusuf hoş geldin dostum tekrardan. Nasılsın, iyi misin? Bugün hayırdır ya, böyle az kişi var. Dün çok kişi vardı bayağı. Bugün ne oldu? Herkes mi yayın açtı? Bana bir de diyorlar ki her gün yayın aç. Yayına katılanlar. Ulan biz açıyoruz, siz yoksunuz. <laughs> Durum bu şekilde arkadaşlar. Yani imbalance boşlukları, price action konusu adı altındadır. Belki duymuşsunuzdur ve çok güzeldir. Yani bilinmesi gerekiyor. İyiyim hocam, sen nasılsın? Eyvallah, ben de iyiyim dostum, sağ olasın. Teşekkürler, çok şükür. Takılıyoruz işte. İyi olmaya çalışıyoruz.
Şimdi arkadaşlar burada 4 saatlik bazda, yani kısa vadeli USDT dominasyonu ne olacağını söyledim zaten. Biraz daha 4 saatlik baza baktığımız zaman bence en kritik seviyelerden bir tanesi 8.30. Buraların üstünde kapanışlar yaparsa 4 saatlik bazda özellikle Bitcoin için biraz daha tehlike çanlarının çalmasına sebebiyet verir. VLD bakarız. Bakarız. 1 dolardan longlamıştım 30x. Güzel yerden longlamışsın. Bu arada Yusuf, margin trade ile ilgileniyorsan abi bizim kendi grubumuz var, biliyor musun bilmiyorum. Margin trade grubumuz. Kendi indikatörümüzle işlemlere giriyoruz ve ciddi başarı oranı da sağlıyoruz arkadaşlar. Katılmak için bana bu ücretsiz sohbet platformundan ulaşabilirsin ya da ulaşabilirsiniz. Ücret konusunda da yardımcı oluruz. Zaten katılımlar aylık oluyor. Beğenmediğiniz sürece bir sonraki ay devam etmeyebilirsiniz ama bence beğenirsiniz yani. Şimdi burada arkadaşlar tutup da size şunu da söyleyeyim. Böyle bir grafikte yeni başlayan traderlar, yani yeni başlayan bu işe insanlar şöyle bir grafikçi TradingView'ı tam kullanmayı bilmediğinden dolayı size şöyle bir grafik çizmeye çalışıyor. Tamam mı? Ve böyle bir yükseliş trendi içerisine girmiştir diyor. Hayır arkadaşlar, böyle bir grafik çizemezsiniz. Bakın buraya geldiğiniz zaman şurada eğrileri görürsünüz bakın. Burada birçok şey var. Tamam, eğriyi biz nereden eklemiştik? Ya burada arkadaşlar ben şu an göremiyorum ya da şuralarda bir yerlerde olması lazım. Heh, buradaymış, tamam. Burada. Bu şekilde favorilerseniz arkadaşlar kullandıklarınızı burada olur. Daha önce sizin Telegram grubunuzda vardım. Hangi grubumuzda be? Margin Trade grubumuzda mı? Valla katılmak istersen indir dostum. Bekleriz. Bu arada arkadaşlar benim biliyorsunuz canlı eğitimim de var. Canlı bağlantıyla birebir olarak eğitim veriyorum. Aynı zamanda videolar ve PDF formatındaki sistemde de destekliyoruz. Bu eğitimin içerisinde temel analiz, teknik analiz, price action'lar, işte indikatör kullanımı, cart hepsi dahil arkadaşlar. Katılmak için yine bana bu ücretsiz gruptan ulaşabilirsiniz. Ve dediğim gibi eğitimsiz bu iş olmaz arkadaşlar. Kesinlikle özellikle price action kısmı kesinlikle lazım. Bakın eğri çizeceksiniz. Evet hocam, doğrudur dostum. Vallahi katılmanı tavsiye ederim tekrardan. Bakın şu şekilde arkadaşlar.
Yani eğriyi çizmek başta biraz zor gelebilir size. Çünkü yani şöyle bir durum söz konusu değil. Şöyle yani mesela ve bunu gördüğünüz gibi ortadan da oynatabiliyorsunuz. Alışırsınız. Burada eğri trend çok daha iyi. VLD için de yani şöyle söyleyeyim. Bana göre negatif uyuşmazlık vermeye başlamış 3 dakikalık grafikte bak. Gördün mü? Şimdi sevgili dostlar, normal bir price action neden önemlidir? Neden bilinmesi gerekir? Bunun üstüne bir örnekle açıklayayım size. Şimdi price action'da bizim likidasyon, likidite dediğimiz bir mevzu var. Market maker'ların, balinaların likidite savaşı. Tamam mı? Burada sadece teknik analiz bilen birisi ne yapar biliyor musunuz? Bu işlem şurası kırıldıktan sonra kırılırsa eğer, bakın şu bölge kırılırsa direkt stop olur. Yani şuraya bir yere stop loss koyar, tamam mı? Mesela şu an. Ve o buraya gelir, stop'u alır, tekrar devam eder mesela. Fakat price bilen bir adam, yani likidasyonun ne olduğunu bilen bir adam, bunun içinde price action'ı bilmeniz lazım. Bilen birisi, bakın arkadaşlar biz trendleri takip ederiz. Ve şudur bakın. Bak birinci kafa, ikinci kafa, üçüncü kafa, tamam mı? Ve dördüncü kafa ve beşinci kafa. Fakat beşinci kafada şunu da söyleyeyim size. Bakın arkadaşım. Beşinci kafada trend sağlıksız. Tamam mı? Niye? Çünkü şununla şunun arasındaki tepeye bak. %3.29. Şununla şunun arasındaki tepeye bak. Gördün mü? Trend sağlıksız. Dolayısıyla bu neye işaret ediyor? Trendin yavaş yavaş negatife döndüğüne işaret ediyor. Bak bu price action'ın birinci konusu. Tamam mı? Bir diğeri likidasyon mevzusuna gelecek olursak. Bizim MSB dediğimiz market kırılımı vardır Price'te. Tamam mı? Bu teknik analizden farklı arkadaşlar. Bu çok daha eğlenceli, çok daha güzel bir şey. Bilseniz çok iyi olur. Burada arkadaşlar bakın. Biz market maker'ın avına düşmemek için, tav olmamak için şuralara stop değildi arkadaşlar. Bakın bizim en son gördüğümüz dip noktası neresi? Yani bundan önceki bir dip noktası bakın şu bölge. Biz stop loss'umuzu buraya atarız. Bakın arada, hatta bunun altına atarız daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Yani mesela şurada stop olacakken, tamam mı? %1 atıyorum şuraya stop koyacakken biz bunu tutarız, şuraya stop koyarız mesela, tamam mı? Ve burada o iğne hareketinden de korunmuş olursunuz arkadaşlar. Hatta bunu bir tık daha indirebilirsiniz şöyle daha garanti olsun diye. Yani bir önceki MSB, yani dip nokta şurası şu an.
Bura kırılmadıkça trend kırılmış sayılmaz. Yani price action konusunu bilen birisi için burası kırılmadıkça herhangi bir şekilde trend kırılımı gerçekleşmiş olmaz. Fakat trend sağlıksız. Tamam. Bunu da şöyle söyleyebiliriz. Bakın. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Gördünüz mü? Daha minördeki trendi kırmış, retestini yapmış, aşağı yönlü gidiyor. Yani kabaca sana cevabım 1.25'ler kabaca işte 1.26 25'lerin altında en azından bir 15 dakikalık kapanış görmediğim müddetçe sıkıntı yok. Fakat şöyle bir durum var. Bak burada daha önce eğer sormuş olsaydın, bak burada negatif uyuşmazlık var, gördün mü? Tak burada kırmış mesela bak. Şurada kırmış. Şu bölgelerde 1.28-29'larda. Yani bu bir miktar geri çekilebileceğine işaret. Ama daha garanti olsun diyorsan, yani zaten çok düşükten longlamışsın. Tamam mı? Eğer ki benim işte diyorsan ki ya benim karım baki, direkt kapat abi. Ama diyorsan ki ya ben biraz daha şansımı zorlamak istiyorum. O zaman ne yaparsın? 1.26, 25, 59 işte bu bölgelerin altına kaba taslak stopunu koyarsın. Şuralara bir yerlere işte %1, %2 neyse işte stopunu koyarsın. Kardan zararı göze alırsın. Daha sonra bu market maker'ın yani likidasyonların alınmasıyla birlikte eğer böyle bir hareket olursa sen lik olmamış olursun. Ha bu illaki arkadaşlar bakın price konusu, price action konusu full para kazanın. Full lik olmazsınız, böyle bir şey değil. Ama teknik analizden daha ileri düzey bir şey. Anlatabildim mi? Dolayısıyla yani mesela nasıl anlatayım? Bizim bak çok güzel bir örnekle anlatacağım abi. Bizim buradaki bak şöyle bir hareket geldi. Şurayı unut, tamam mı? Şurayı unut. Bak birinci tepe, ikinci tepe, bak düşüşe başladık. Bak gördün mü market maker'ın yaptığı olayı? Bak trend altı herkes aldı abi stopunu. Gördün mü? Nerede aldı? 1.14'lerde aldı. Sonra ne oldu? 1.30'lara kadar gitti. Fakat benim anlattığım sistemle bir önceki dip noktası neresi abi? Gördün mü burası? Burasının kırılmadığı sürece herhangi bir şey olmaz. Ha hocam burası çok uzak. O zaman güzel kardeşim sen de tepe bölge takip edersin. Yani bu konu çok önemli arkadaşlar.
Yani şurada normal trader, yani price konusunu bilmeyen bir insan burada stop oldu ama bilen hiçbir insan burada stop olmadı. O yüzden sana diyorum ki hemen şurada 1.27'ler kırıldı, vah öldük bittik değil de 1.26'ların altına kadar stopunu koyabilirsin, sıkıntı yok. Ha ya da dediğim gibi bir uyuşmazlık var, direkt maldan ayrılırsın abi, yapacak bir şey yok dersin, yeter dersin bu kar bana. Ya da durum bu şekilde yani o ne yapacağın sana kalmış. Benim için durumu anlatmak budur. Gerisini sen bilirsin. Bitcoin dominasyonu. Bitcoin dominasyonunu direkt hani bir 15 dakikalık değerlendirelim. 15 dakikalık bazda baktığımız zaman arkadaşlar biz en net dip noktadan tekrardan bak birçok kez burada da arkadaşlar bizim likidasyon dediğimiz olay burada da var aslında. Yani birçok yerde biz price action'a rastlıyoruz baktığın zaman. Ama burada anlatmayacağım tabi. Detaylı eğitimini almak isteyen varsa yazsın bana Telegram'dan. 49'lar çok önemli. Buraların altına kırarsa daha da düşer. Ya bunun için de en basit şöyle bir şey söyleyebilirim ki abi son kale benim için 48'lerdir. Ya 48'lerin altına inebileceğini zannetmiyorum. Oraların üstüne tekrardan atar ve tekrardan yükselişlerine hız kesmeden devam eder. Tabii ki yükselişlerin devamı için 50'lerin kırılması lazım. Rica ederim dostum. Evet, durum bu şekilde arkadaşlar. Varsa sorularınızı yazın, yoksa ufaktan yayını kapatacağım sevgili dostlar ben. Katılan herkese teşekkürler. <clears throat> Var mı arkadaşlar sorular? Son kez sorayım. Yoksa kapatıyorum dediğim gibi.
Yani piyasada dikkat edilmesi gereken her şeyi anlattığımı düşünüyorum. Kısa vadede en azından. Durum bu şekilde. Evet, sanırım soru yok arkadaşlar. O zaman katılan katılmayan herkese teşekkürler. Bu yayında yer alanlar yatırım tavsiyesi değildir. İyi geceler, bol kazançlar diliyorum sevgili dostlar. Bay bay.